Ne oldu? Neden gözaltına alındın? Yani o atmış olduğun, paylaşmış olduğun tweette eski haliyle, yeni haliyle işte paylaşımda, posta bunu gerektirecek ne kullandın ifade olarak?
Bunu gerektirecek ne kullandım? Halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yaymışım.
Peki yaydın mı?
Yani <laughs> öyle deniliyor.
Öyle deniyor.
Peki nasıl yaymışım? Halkı yanıltıcı bilgi neymiş bu anlamda?
Ya da evet.
Ona bakalım. Şimdi Temmuz 2024'te bir operasyon oluyor İzmir'de, IŞİD terör örgütüne yönelik. Bu operasyonda onlarca yabancı uyruklu İzmir'de onlarca yabancı uyruklu IŞİD mensubu yakalanıyor.
İzmit'te. İzmir'de. Heh.
Bunların büyük bir bölümü Türkiye'ye kaçak olarak girmiş. Türkiye'de kaçak olarak bulunan, kaçak statüsünde olan yabancı uyruklar. Iraklı var, Suriyeli var, böyle bir durum. Fakat iki tanesi, bunların içerisinden iki Suriyeli IŞİD mensubu vatandaşlık almış. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı yapılmış.
Bunlar resmi belgeli.
Resmi, bunu ben haber yaptım.
Yani
Bu sonradan bu haberi daha önceden tabii vatandaş yakalandıktan sonra vatandaşlık alma değil. Daha önce Türkiye'ye girmiş bir şekilde vatandaşlık almış. Muhtemelen sığınmacı statüsünde girdiler.
anladım.
Ben de bunu ortaya çıkaran bir haber yaptım. Bu haberimdeki bilgiyi daha sonra bu olayın ek bilgisi olarak resmi açıklama da böyle, bu şekilde yapıldı. Hatta devletin haber ajansı dahi bunu o zaman geçti. Ve ben bunun devam haberi olarak da Süleyman Soylu döneminde bu vatandaşlığın verildiğini, onun İçişleri Bakanlığı döneminde verildiğini ortaya çıkardım ayrıca. İşte geçtiğimiz gün Yalova'da yaşanan o elim hadisede 3 polisimizin şehit olmasına neden olan IŞİD operasyonu vesilesiyle de ben bu haberimi hatırlattım.
Allah gani gani rahmet eylesin bir kez daha.
Niye bunu hatırlatma gereksinimi duydum? İşte açıklamada özellikle Türk vatandaşı bunlar diye vurgulandı ya. Orada işte bir politik zaafın üstü örtülmeye çalışılıyor aslında. Çünkü yerelleşmesinin Selefiliğin Türkiye'de üstü örtülmeye çalışılıyor. Buna tepki olarak yani iyiydi tamam da sanki hani yabancı uyruklu IŞİD'lere Türkiye'de vatandaşlık verilmemiş gibi bir durum yok. Bakın ben böyle böyle bir haber yapmıştım. Bunu hatırlattım.
Yani senin yapmış olduğun haber şöyle mi yorumlandı resmi merciler tarafından?
Ve doğrulanmış.
Yalova'daki operasyonda ele geçirilen ve öldürülen IŞİD'lilerin hani yurt dışından gelip sığınmacı olarak kendini gösterip sonra IŞİD'li olarak IŞİD üyesi olduğu anlaşıldığı ve yakalandığı bilinen isimler olduğu kanaatine ne diyelim varıldığı algısını oluşturduğun için mi
Hayır, bu yönde bir şey demediler. Kaldı ki ben Yalova'daki IŞİD'lilerin hayır bunlar işte
Suriye'den gelmiştir demiyorsun?
demedim. Ben öyle bir algı da yapmadım.
Anladım. Ama böyle algılanmasına mı neden oldu paylaşımın?
Ha, bu işte nasıl algıladılar bilmiyorum. Oradaki Suriyeli'ye vatandaşlık verildi konusuna takıldılar sanırım. Bir de bir ifadem daha var. Ona takıldılar. Ona geleceğim. Fakat benim bu haberim bakın doğrulanmış bir haber. 1,5 yıl önce yapmışım. Yalanlanmamış bir haber. Ve ben bu haberi sırası geldiğinde işte bu IŞİD mevzusu, sığınmacı mevzusu ile ilgili çıktığım televizyon programlarında Meltem TV dahil, diğer televizyonlar dahil sırası geldiğinde milyonların önünde ben bu konuyu hatırlatmışım. Bu haberimi hatırlatmışım. 1,5 yıldır halkı yanıltıcı bilgi olmayan bir haberim 1,5 yıl sonra Yalova'daki olay vesilesiyle hatırlatmam nedeniyle halkı yanıltıcı bilgi olarak görüldü.
Yani sen şunu mu diyorsun? Yalova'daki o maalesef o olay yaşanmamış olsaydı ve sen o akşam yine bu paylaşımı yapmış olsaydın bir sorun olmayacaktı.
Hı hı. Bir sorun olmayacaktı çünkü olmadı. Bu 1,5 yıl içerisinde olmadı. Hatırlattığım için çeşitli vesilelerle televizyon programlarında olmadı. Yine olmayacaktı. Buradan beni gözaltına aldılar gece yarısı saat 12.30 saat 1 sularında. Hem ifademizi verdik. Bir de ben o paylaşımımın sonunda Türkiye yabancı terörist kaynıyor demişim. Bununla ilgili de dedim ki ya bu konuda hani cihatçı terörizmde özel çalışma alanım olduğu için son 4-5 yıldır Türkiye'de Emniyet Genel Müdürlüğü ve İçişleri Bakanlığı neredeyse her hafta işte Türkiye'nin şurasında burasında yabancı uyruklu IŞİD mensubu yakalandı diye duyuru yapıyor. Biz gazeteciler de özellikle takip ediyoruz. Ya o zaman dedim ki yani son 4-5 yıldır bu duyuruyu yapan İçişleri Bakanlığı o zaman halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yaymış oluyor bu durumda dedim. Ben İçişleri Bakanlığı'nın açıkladığı veriler üzerinden bir çıkarım yaparak Türkiye yabancı terörist kaynıyor diye bir yorum yaptım gazeteci olarak.
Ya İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya işte bugün paylaşımda kendi X hesabından 125 deaş üyesi yakalandı diye paylaştı.
Evet.
Geçtiğimiz gün 300 küsür, 354 galiba yine.
Bakın bu olay olmadan önce Kırşehir'de 5-6 gün önce yine haber yapmıştım. Kırşehir'de yine yabancı uyruklu bir IŞİD mensubu yakalandı. Yani hani halkı yanıltıcı bilgiyi yaymak değil bizimkisi, bizimkisi gerçeği alenen yaymaya çalışmak.
Sen bir zamanlama kazasına mı uğradın özellikle o sabah?
Ama tam da zamanında bakın kardeşim ben böyle bir haber yapmıştım. Yalova'daki olay hani vakitsiz namaz kılmadık yani yeri geldi durup dururken de hatırlatmadık. Yeri geldi böyle bir olay yaşandı. Bunu hatırlattık.
Peki şu an tam olarak durum ne? Yani almış olduğun, aslında bu da bir ceza baktığımız zaman.
Evet.
Sana ne ceza kesti bu durum karşısında?
Bana adli kontrol şartı ve yurt dışına çıkış yasağı getirildi.
Çıkış yasağı.
Savcı tutuklama talebinde bulunmadı.
Avrupa yakasında oturuyorum. Anadolu yakasına geçemeyeceğim bu durumda. Yurt dışı çıkış yasağı.
Kıta değiştiremez demiyor, yurt dışına çıkamaz.
Kıta <laughs> yani böyle de bir espriyle durumu anlatmaya çalışıyorum. Ya burada sıkıntı şu. Bakın Türkiye'de evet tamam
Adli kontrol bir gün mü haftada?
haftada bir gün en yakın karakola gidip imza vereceğim. Burada olay şu, Türkiye açısından bilmemiz gereken. Bakın evet, yıllardır anlattığımız uyarılar, yaptığımız haberler, Türkiye'ye gelen bir göç akını var. Afgan, Iraklı, Suriyeli. Bunların içerisinde zaten birçok haberle de doğrulandı, operasyonlara doğrulandı. Ajan var, terörist var, cihatçı terörist var, bunlar var. Selefi anlayışta. Ancak Türkiye'de tehlikeli olmaya başlayan, bu durumdan daha tehlikeli, daha ötede alarm veren bir şey var. Yalova'da biz bunu gördük. O da şudur.
Yalova biraz daha bu anlamda yoğunlaştıkları bir yer mi il bazında?
Yoğunlaştıkları bir yer ama şunu diyeceğim. Bakın Türkiye'de IŞİD zihniyeti, yani Selefi, cihatçı zihniyet yerelleşmeye başladı. İşte bu dışarıdan gelen göçler o sosyolojiyi, o anlayışı da Türkiye'ye taşımaya başladı ve bizim kendi insanımız içerisinden militan devşirmeye başladı.
Devşirmeler mi olmuyor?
Yani evet, Türkiye yeni Müslüman olmuş bir ülke değil. Türkiye'de her zaman dindar insanlar var, muhafazakar insanlar var. Ama Türkiye'de ben son yıllara kadar dindar yurttaşlarımız içerisinde hiç selefi anlayışın olduğunu, taban tuttuğunu, ya çok çok hani bireysel olarak tek tük belki olabilir.
Ya da vardıysa da çok düşük yoğunluktaydı, fark etmiyorduk bile.
Bazı tarikatların aslında selefiliğe yakın, Türkiye'deki bazı meşhur tarikatların selefiliğe yakın bir zihniyeti vardır ama ben toplumdan bahsediyorum. Toplum içerisinde kendi halinde dindar olan yurttaşlarımızdan bahsediyorum. Bunlar da bir selefileşme gibi bir eğilim yoktu. Türkiye'de böyle sosyolojik bir taban, zemin yoktu. Türkiye'de işte selefiliğin yerelleşmeye başladığının bir göstergesi ki biz Yalova'dan önce neyi görmüştük? Mesela İzmir Balçova'da 16 yaşındaki bir genç, değil mi? Karakola saldırmıştı.
Onlar yalnız kurt deniyor ya onlara.
Yalnız kurt eylemi, evet, karakola saldırmıştı. Yani bu
Onlar da işte internet üzerinden eğitilen tipler.
tabii.
Yani böyle bir kampa falan alınmıyor.
Tabii ama sadece internet üzerinden eğitiliyor ama bunun Türkiye'deki yapılanmasından ayrı düşünemeyiz.
Tabii.
Yani Başakşehir'de işte ben 2 sene önce yazdım, bir IŞİD kampı vardı, operasyon yapıldı. Yani demek ki biz halkı yanıltıcı bilgiyi yaymaya çalışmıyormuşuz.
Anladım.
Ve sonra Tehlike şu, bakın Yalova nedense onu bilmiyorum. Yalova özel olarak seçtikleri bir yer.
Sebebi bence şu, İstanbul'a yakın, Bursa'ya yakın, bir de koca, yani şeyin tam merkezinde yani ve eskiden hani Araplar çok gidip geliyordu oraya, orada mesela Arap derken hani bir şey kaseti, yani orada böyle bir zemin bulmuş olabilirler.
İstanbul'a yakın olması, evet. Ama abi şöyle bir şey var. Evet. Hani Yalova Türkiye'deki üslenmeleri noktasında onlar tarafından, IŞİD tarafından belli ki kritik seçilmiş. Ama Türkiye'de şu anda işte az önce bahsettiğim o İçişleri Bakanlığı'nın duyurularından yola çıkarak söyleyebilirim ki Türkiye'nin her yerine yayılmışlar. Çorum'a yayılmış. Çorum'da var. Kırşehir'de var. Bakın benim memleketim Kastamonu. Kastamonu dindar bir yerdir. Hakikaten Müslümanlığı da öyle aydın bir Müslümanlıktır. Ben Kastamonu'da IŞİD'ci çıkacağına hiç hayal edemezdim. Kastamonu'da dün yakalanmış mesela IŞİD mensubu. Bilmiyorum yabancı uyruklu mu yoksa hani doğma büyüme Türk vatandaşı mı?
Şimdi bunlar tabii özel çalışma yapılıyor. Mesela FETÖ terör örgütü değil mi? Şimdi burada işte Diyanet'e büyük görev düşüyor.
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi FETÖ'yü niye önleyemedi? Ve halen bak FETÖ'nün neden olduğunu ve FETÖ'nün hani felsefesini, yani o çıkış sebebini açıklayamıyorlar. Ve niye işte emekli bir vaiz çıkıyor, Diyanet'ten daha büyük bir örgüt kurup Türkiye'yi esir alıyor. Bu nasıl oldu? Bakın 60'lı yıllarda Diyanet'in yayınladığı bir kitap vardı. Bir ara gördüm, daha da göremedim. Bu kitap yani halen de arıyorum, bir böyle küçük bir kitapçık. Orada FETÖ'nün ne kadar tehlikeli olduğunu ve sapkın olduğunu anlatıyor. Ta o zaman.
60'lı yıllarda anlatıyor bu kitap.
Evet. Tabii Said Nursi üzerinden. O zaman Fethullah Gülen yoktu.
Yani Nurculuk Hareketi.
Ya oradan doğdu zaten.
Nurculuk diyelim. Tabii ve oradan Said Nursi'nin işte hani o tezviratlarını anlatıyor. Diyor ki bundan dinde yeri yok. Şimdi bugün IŞİD neden zemin buldu Türkiye'de? Onun şeyi çok kolay. Çünkü Türkiye'de bak IŞİD çıktığı zaman Ahmet Davutoğlu başbakandı.
Peki bir soru sorabilir miyim?
Ne dedi?
Öfkeli çocuklar.
Öfkeli Sünni gençlik. Ve Türkiye'de mezhepçi politikalar bakın. Bakın bizim milletimizin anlayışı Ehl-i Beyt anlayışıdır. Hani Profesör Doktor Haydar Baş hocamız 12 imamın eserini niye yazdı? Niçin Ehl-i Beyt'i tanıttı? Neden Ehl-i Beyt anlayışını devamlı vurguladı? Çünkü Ehl-i Beyt anlayışını dışlarsanız, yaşamazsanız bu tip teröristlerin efendim yuvası haline getirirsiniz ülkeyi.
Tabii.
Ve ne oldu?
Aslında bir sigorta.
Tabii yani İslam'ın kendisi, bakın insan merkezli. Şimdi İmam Hüseyin Efendimizin, Hazreti Hüseyin'in, Hazreti Fatıma'nın ha böyle bir şeye izin vereceğini düşünebilir misiniz?
Tam da bu noktada o zaman şunu sorayım ben.
Asla. Yani dolayısıyla burada dini eğitim, Diyanet, iktidarın bugün dine bakışı, iktidarın işte Irak'ta, Suriye'de desteklediği gruplar, profiline bakın.
Şimdi IŞİD gibi yapılanmalar
Bugün neden olduğunu biz şaşırmıyoruz. Ben şahsen bir gazeteci olarak şaşırmıyorum.
ama Hasan Hüseyin Tekin yok ama şunu o zaman netleştirelim.
Evet.
Şimdi bugün bu IŞİD'lerin işte bir takım yazışmalarına baktığımız zaman şimdi diyor ki adam, ben diyor mevcut yönetimi kafir görüyorum diyor.
Evet. Tamam.
Toplumu, seni beni kafir görüyor ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni mücadele edilmesi gereken bir yapı olarak görüyor ve bunu da özür dilerim, bunu da Kur'an'a dayandırarak temellendiriyor ve toplumda da bu noktada toplumu da buradan nüfus ediyor.
Çok tanıdık bir söylev bu. Evet. Peki bir ben sana bir soru sorayım o zaman. Ha? Ben
Biz Kur'an'a bakıyoruz diyorlar.
şimdi bizim gençliğimizde ne vardı? Cemalettin Kaplan diye birisi çıkıyordu.
Meşhur.
Kafir sistem yıkılacak elbet, kafir devlet.
Evet.
Peki milli görüş böyle çıkmadı mı ortaya? Onlar da devleti yıkacağız, işte kafir devlet, aynı kafa bak. Şimdi burada bu yeni bir şey değil bakın.
Tabii Darül Harp görme.
Bu hani bu yeni bir söylev değil Türkiye'de. Ha bu dün işte Cemalettin Kaplan'dı, milli görüştü, bugün IŞİD oldu, FETÖ'ydü. Zihniyet aynı. Şimdi burada işte bunun anlatılması lazım. Bunun da bak bütün bu terör örgütlerinin ortak paydasına bakın. Atatürk'e düşmandır.
Evet.
Laikliğe düşman.
Evet.
Niye? Çünkü Atatürk bu oyuncaklarını ellerinden alır. Peki bu teopolitik yaklaşımları kim destekliyor? Batı'yı destekliyor. Peki devlet kafirdir, şu kafirdir, bu kafirdir söylevi nerede ilk çıktı? İngilizler Atatürk'e kafir dedi. İngilizler Kuvayi Milliye'ye kafir dedi. Temeli burada bakın. Yani ülkeyi içeriden yıkmak isteyenler, devletimizi ve birlik beraberliğimizi dinamit koymak isteyenler bunu yapıyor. Bu yeni bir olgu değil bakın.
Ve Atatürk'ü hedef alıyorlar.
Tabii.
Mesela işte bu yapıdaki şahıslardan bir tanesi demiş ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hani bunu yakıştırırken kendi tezviratını Anıtkabir'e gidiyor demiş.
Peki neden Atatürk? Tabii. Evet, evet.
Yani
Şimdi burada işte bütün bunlar bakın bir yabancı ajan faaliyetidir. İngiliz, Yunan istihbaratının faaliyetidir.
Tabii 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 tabii. Tabii.
Bu oradaki o çocukların, gençlerin düşünebileceği bir şey değil. Devletimize düşen vazife, hükümetimize düşen vazife bunları tespit edip bunun üzerine bir eğitim anlayışı, bunun üzerine birden anlayışı inşa etmektir.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Bunu kim yaptı Türkiye'de?
anladım.
Profesör Doktor Haydar Baş. Hoş geldin Atatürk'ü anlattı. Atatürk'ün seyit olduğunu, Nakibül Eşraf sülalesinden olduğunu. Bakın Atatürk demişken ailemizle Atatürk bakın 14 Eylül 1916 yılında Siirt'e geldi. 8 Ağustos'ta Bitlis'i kurtardı Rus işgalinden. 9 Ağustos'ta Muş'u kurtardı. 14 Eylül'de de Siirt'e geldi. Bakın işte arada bir iki. Nakibül Eşraf Abdülkerim Tekin büyük dedemizle görüştü. Ve o zaman Atatürk bakın Delail-i Hayrat diye bir dua kitabı okuyordu. Salavat-ı Şerife kitabı. Atatürk'ün hani bu bizim ailemizin hani bilgisi yani özel hani kaynak söylüyorum yani. Şimdi Atatürk'ün hafız olduğunu, Nakibül Eşraf sülalesinden olduğunu, dindar olduğunu, efendim dini çok çok iyi bildiğini ve Diyanet İşleri'ni de bunun için kurduğunu, Kur'an-ı Kerim'i Türkçe'ye tercüme ettirdiğini, insanları bilinçlendirdiğini biliyor. Bunlar neden anlatılmıyor? Neden peki bu iktidar her zaman için Atatürk'ün hani söylemese de o hani olumsuz şekilde tanıtılmasına sebep oldu?
Anladım.
Neden 10 Kasımlar hep es geçildi, 29 Ekimler es geçildi?
Evet.
İşte bütün bunları yaptığınız zaman otomatikman böyle bir terör örgütüne, böyle bir manipülasyona siz izin veriyorsunuz demektir.
Anladım.